Hoşça kal hepinize, hoşça kal hepinize. Eğlendik bugün. Günaydın ellerim, günaydın ayaklarım, günaydın.
Kızım. Günaydın ellerim, günaydın. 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 Fırçaladım faş fuş fuş. Uyandı mı kız?
Ay ne kadar rüzgarlı bir gün. <laughs> Herkese yeni bir videodan merhaba. Nasılsınız? Ben Burcu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi böyle güneşli bir günden açayım dedim. Güneşli olunca, böyle dışarıda da olunca bugün başlatayım dedim. Şimdi kahvaltıya geldik arkadaşlarımıza. Buraya ne çok gelir olduk ya. <laughs> Evet.
Evet.
Şimdi kahvaltıya geldik. Bakalım içeri giriyoruz.
Bana kapıyı açar mısın?
Gelmişler mi? Bilmiyoruz henüz.
İkinci, üçüncü sırada yani Bromley rotası kolay belli ki. Ee, onun için ben Bromley'e gitmeyi düşünüyorum şeyi alırsam.
Bir de öyle bir şey var tabii.
Tabii tabii. Ben mesela bazı yerler var böyle passing rate kırklara düşüyor. Yani oradaki
Kahvaltıdan çıktık. Alışveriş merkezine geldik. Buraya bir tane kargo söylemiştim Next'te. Onu aldım. Lidya'ya böyle bir şeyler almıştım. Şimdi de hemen oranın karşısındaki parka geldik. Böyle kahvemizi alıp oturduk. Oturacağız yani. Şurada da doğum günü yapıyorlar. Ne tatlı. Ben de hep diyordum Lidya'nın da doğum günü kışın olmasaydı böyle parkta kutlardık diye. Ama tam aralığın ortasında olduğu için <laughs> hiç öyle bir şey yapamıyoruz.
Hayır. Christmas Market'te kutlayacağız.
<laughs> Christmas Market'te kutlanır aynen.
<laughs>
Aslında şu parka gitsek, kız uyumayacaksa biraz parkta oynatırız.
Bir soralım. <laughs> Uyumayacaksa derken gitmiş bile.
<laughs>
Çeksene. Kestiriyor yaşlı gibi. <laughs>
Kızım nine misin ya sen?
Kızım, kızım kestiriyor musun? Gözlerimi dinlendiriyorum.
Neyse hadi uyusun biraz, gece uyumadı ya.
<laughs> Evet.
Bu arada Waitrose'dan aldık kahveyi. Waitrose'da alışveriş yaparken Waitrose kartınızı okutuyorsunuz. Ondan sonra da gidip böyle kendi kabınızı getirmeniz gerekiyor ama kendi bardağınızı ya da termosunuzu. Ona kahve alabiliyorsunuz ücretsiz. Biz de bunu oradan satın aldık. Zaten yanına hemen bunları koymuşlar. Böyle tekrar kullanılabilir bardak. Bunu satın aldık dört pound'a. <laughs> Sonra gidip bedava kahve aldık. Yani şey düşündük. Zaten dışarıdan kahve alsak aynı fiyatı alacağız. Onun yerine bunu almış olduk. Bunu artık hep yanımızda taşımamız lazım. Bebek arabasının altına atıp yanımızda taşırız.
Keşke katlanabilir olsaydı.
<laughs> Evet, katlanabilir olsa güzel olurdu.
<laughs> Değil mi? Evet. Evde de hiç şey yoktu, termos falan böyle kap. <laughs> İyi oldu.
Aynen. Parka tam bahar gelmiş ya, böyle ağaçlar çiçeklenmiş falan.
Evet.
Tatlı olmuş. Aa evet. Evet ya, gerçekten buranın milli sporu <laughs> tenis.
Çocuk tenis oynuyor. Wimbledon, Wandsworth, aynen tenis oynamak.
<laughs> Bak üç yaştan itibaren oynanabiliyor.
Anne.
Lidya üç yaşına gelince bir tenise göndeririz artık.
Evet ya.
Aslında jimnastik istiyorum. Çünkü jimnastik vücudu çok güzel şekillendiriyor ve esnek oluyor. O yüzden jimnastik de olabilir. Bugün A V M'ye Next alışverişimizi almak için gitmiştik. Lidya'ya şöyle şeyler aldım, size de göstereyim dedim hazır böyle açmış bakmışken. Şöyle bir üçlü şortlu pijama takımı aldım yazlık. Bir de şöyle bir pijama takımı aldım. Uzun kollu uzun bacaklı ama ince bir kumaş böyle. Sonra şöyle bir tane tulum aldım böyle güzel müslin kumaş gibi. Uzun kollu uzun bacaklı. Yine burada ilkbaharda giydirmelik iyi oluyor. Şöyle bir tane yüzme ayakkabısı aldım. İki tane de şöyle üçlü set. Ne denir buna? Romper. Yazlık tulum yani, böyle kısa bacaklı tulum aldım. Şunları mağazada görüp çok beğenmiştik. Bunların kumaşı çok çok güzel. Next'ten alışveriş yapanlar varsa böyle bebeğine mutlaka bence bunlara bu yaz bakın. Böyle hoşuma gitti. Geçen sene şunlardan çok almıştım. Böyle on on beş tane belki daha fazla vardı. Ay şöyle oturayım, <laughs> yoruldum. Onlardan çok almıştım geçen sene ama burada o kadar yaz olmadı ki sadece tatilde giydirebildik. Burada hiç giydiremedim neredeyse. Hep normal yine uzun tulum giydirdim yazın. O yüzden bu sefer çok almayacağım. Sadece belki bunlar, yani şu altı taneyle kalırım. E bir de çünkü şu şortlu setler falan var. Pijama aslında ama yani bunları normalde de evde falan giydiririm zaten. Öyle Lidya'nın yazlık alışverişleri tamam. Sıra bizde. Değil mi Soner?
Evet.
<laughs> Öyle şimdi eve geldik.
<laughs> Evet.
Ya şu güneşe bir baksanıza, saat altı ve evin içi o kadar aydınlık ki çok güzel.
Çok iyi değil mi? <laughs>
Londra'da bir kışı daha depresyona girmeden atlattık.
Evet ya.
<laughs> Kendimize geçmiş olsun. <laughs> Ya şu kıza bir bakın ya, şu kıza. Buraya nasıl tırmanıyor. <laughs> <laughs> Ne? Anneanne. <laughs> Yeni bir günden herkese merhaba, nasılsınız? Ay bugün gözlerim biraz şiş mi hala ya? Sabah geç uyandım. Soner Lidya'yı alıp geçmişti salona. Ben de böyle ona kadar falan uyumuşum. Böyle geç uyanınca da sanki böyle gündüz de hiç uyanamıyorum. Sersem oluyorum gibi geliyor. Bugün de yine birazcık öyleyim. Neyse. Bugün hava bayağı sıcak dışarıda. Hem o sıcaklığı fırsat bilerek böyle camları rahat rahat açabiliriz. Hem de sonrasında dışarı çıkabiliriz diye bir koltukları yıkayalım dedik. Şöyle camı biraz daha açayım. Çünkü koltuklar tabii ki bayağı leke oldu. Bu yıkama makinesini alırken zaten tahmin ediyordum. Lidya yürümeye başladı ve elinde yiyeceklerle gezmeye başladığı zaman bu koltukların hali harap olacak diye. <laughs> Ve gerçekten öyle de oldu. Şu an koltuğun çeşitli yerlerinde çeşitli yiyecek lekeleri var. O yüzden güzelce böyle bir onları yıkayalım dedim. Camları da açarız böyle güzelce. Nem alıcı makinemiz var zaten evin içinde nemi alan. Onu da buraya getiririz, böyle hızlıca kurur diye düşünüyorum. Geçen sefer Aralık'ta yapmıştık ve işte güneş az olmasına, hava soğuk olmasına rağmen hızlıca kurumuştu. O yüzden yine öyle olur diye düşünüyoruz. Geçen sefer ikiye bölmek zorunda kalmıştım tek başıma yaptığım için. Çünkü bayağı kol yorucu bir şey. Bu sefer Soner'le birlikte yapacağız. Yarısını o yapar, yarısını ben yaparım. Böylece bir günde hepsini bitiririz diye düşünüyorum. Evet, hadi başlayalım o zaman. Şimdi makinem burada. Suyunu dolduracağım. E, bu arada makinenin daha detaylı kutu açılımını falan Aralık ayındaki videomda yapmıştım, vlogmas'ta. Onun videosunu da buraya koyarım. Buradan gidebilirsiniz. Şimdi şu Kosla'nın koltuk için leke çıkarıcı sprey şampuanı var. Bu normalde elle silmek için ama benim şu an başka koltuk yıkama solüsyonum yok. O yüzden bunu kullanacağım. Leke çıkarıcı da olduğu için güzel olur. Şimdi makinemi hazırlayıp geliyorum. Böyle makinemi hazırladım. Koltukları hızlıca bir süpüreceğim böyle bir kırıntı mırıntı bir şey kalmasın diye. Ondan sonra da hemen temizleyeceğiz. Hatta eğer vaktimiz olursa ve çok yorulmamış olursak şu mutfak halısını da temizlemek istiyorum. Çünkü buraya da yemek dökülüyor, bir şey oluyor. Bunda da küçük lekeler var. Tam biz bunları söylerken de Lidya uyandı. <laughs> Şimdi birimiz Lidya'ya bakacağız, birimiz temizlik yapacağız. Neyse hadi başlıyoruz.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout From the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be.
Of, koltuklar bitmek üzere ama biz de bittik, değil mi? Şimdi Soner şurayı yapıyor. Bir tek puf kaldı. Halıyı falan bugün yapamayacağız artık. Ne yapalım? Yarın yaparız dedik.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.
Temizliği bitirdik. Camları da şöyle sonuna kadar açtık. Hem buranın camını hem mutfağın camını. Şimdi burayı böyle kurumaya bırakacağız. Lidya'nın oyun alanı peki. Yastıklar da burada.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Saçlarımın doğal hali. Akşam yıkamıştım. Sonra kurutmadan yattım. Ve böyle tarayınca
Yeah, way.
bayağı aslan yelesi kıvamında.
Cause every time I wake up, I feel like it's Monday.
O yüzden şekillendirmeden hiçbir şey yapamıyorum bu saçlarla.
All the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Ya da öbür tarafa da gidebiliriz istiyorsan. Tamam.
Yakaladım. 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 Biz koltukları bitirdikten sonra dışarı çıkalım dedik. Çünkü işte hem onlar kuruyacak, oturacak yerimiz yok. <laughs> Hem de havada bugün çok güzel, yirmi derece, tam böyle ilkbahar havası. O yüzden onun da keyfini çıkaralım dedik hazır hafta sonu. Parka çıktık, tam biz çıkarken yağmur atıştırmaya başladı ama neyse ki sonra durdu. Şu bizim parka da şey kurmuşlar, bir tane böyle çocuk fuarı. Oyuncaklar oyuncaklar var. Lidya'yı oraya götürdük. Bir tane arabaya bindik böyle şey giden. Ay o kadar hoşuna gitti ki indirdik, ağlıyor. Nasıl ağlıyor? Sonra diyoruz artık burada sana göre bir şey yok. Hadi gel parka gidelim normal. Nasıl ağlamak, nasıl ağlamak ya, daha <laughs> bir buçuk yaşında bile değil. Biz bittik diyorum sadece. Neyse işte şimdi parka getirdik birazcık. Havada bayağı güzel yani, montlarımızı bile çıkardık. Öyle. <laughs>
Hadi kaydırağa gidelim. Bak oraya oraya gel.
Hadi anneciğim kaydırağa gel. <laughs> Gel. Bırakıyorum hafif yani, elimi tutuyorum ama çok tutmuyorum kızı.
Çıkacağım mı üstüne peki? Ha.
Çok yüksekmiş gerçekten bunlar.
Aşırı yüksek. Gel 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 gel.
Tutuyor musun?
Tutuyorum, bırak. Bırak. Hoppa. <laughs> Tamam sen aşağı bak. Hadi. Eliyle tutuyor ya.
Bak. <laughs> Benim gibi. <laughs>
Her oyuncaktan ayrıldığımızda. <laughs> Annem hadi şu diğer kaydırağa gideceğiz, gel.
Sana biraz erken göndermiş oldum.
Güle güle oyna Defne.
Güle güle oyna. Güle güle oyna Defneciğim. Duyuyor musun bizi?
Ay çok güzel olmuş.
Çok güzel yapmışsın. Hemencecik yapmışsın ya. Ne kadar yetenekli.
Lidya da bakmak istiyor. Lidya'ya da gösterir misin?
Lidya'ya da gösteririm.
Göster bakalım babası.
Lidya sen de gör bak. Defneciğim beğenmene sevindim. Sana küçük bir de not koymuştuk oraya. Gördün mü o notu?
Bekle, vereceğim anneciğim, vereceğim, bekle.
You feel like a team. Never really know just what to do. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Gel anneciğim.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Silhouettes of you are like a
Yemeğimizi yedik. Soner Lidya'yı uyutuyor ve hava hala aydınlık ya. Müthiş bir şey. Gerçi biraz daha günler aydınlandığında Lidya'yı nasıl uyutacağız bilmiyorum bu saatte. Saat yedi buçuk. Lidya'yı uyutacak Soner ve hava hala aydınlık olunca yazın böyle dokuz buçukta falan hala aydınlık olduğu oluyor. O zamanlar bakalım ne yapacağız. Gerçi yatak odasında böyle hafif karartma bir perde var ama tam tamına böyle kararmıyor. Yine kenarlardan ışık sızıyor. Neyse, bilmiyorum ne yapacağımızı, bakarız o zaman gelince. Yani şimdi çok güzel. <laughs> Normalde aynı saat, yani yedi buçukta yatıyordu, yedi buçukta yatıyor. Ama sanki daha fazla vaktim varmış gibi hissediyorum kendimle kalacak, böyle kendi işlerime bakacak falan. Öyle güzel yani. <laughs>
And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me?